Evet, gene bir soru geldi. Ezan okunurken neden kulaklarımızı tıkıyoruz diye. Soru güzel. Daha önce çoğu insan hiç fark etmemiştir. Ezan okunurken müezzinler el işaret parmaklarıyla kulaklarını tıkarlar ve bu şekilde sağa sola dönerek ezan okurlar. Bunun aslı şudur. Hadis-i şerifte vardır. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Siz ezan okurken kulaklarınızı da kapatın. Zira bu sesi yükseltir buyurmakta Efendimiz. Evet, bunun başlangıcı şuradan gelir. Hz. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'le Allah emretti. Zemzem kuyusunun orada zemzem çıkmıştı. Belirtilen bölgeye, şu anki Kabe'nin olduğu yere Kabe'yi inşa ettiler. Daha önce Hazreti Adem zamanında da inşa edilmişti. Ondan önce melekler de inşa etmişti. Ama yeri yok olmuştu. Kabe'nin şu anki bulunan yere Kabe inşa edildi. O öndeki oval kısımda Hicri İsmail makamı. Orası Kabe'nin içinden sayılır. Rivayetlere göre harç yetmediği için, malzeme bittiği için Kabe aslında kare değildir. Arkası ve yanları düz, önü oval olan bir yerdir. Ama şu an biz Allah'ın rahmeti, lütfu, Kabe'nin içinde namaz kıldım derseniz yalan söylemezsiniz. O Hicri İsmail'in içinde namaz kılarsanız. Neyse, Hazreti İsmail Aleyhisselam, Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve oğlu İsmail'le Kabe'yi inşa ettiler. İşte Hacer-i Esved taşı o zaman beyaz taştı. Asansör olarak kullanıldı. İsmail Aleyhisselam babasına harç çekti, taş çekti. Babası da asansörle, yani Hacer-i Esved'e basarak yukarı doğru çıkarak Kabe'yi inşa ettiler. Kabe bitince orası tabi etrafı çöl, boş arazi. Hazreti İsmail dedi ki, Ya Rabbi, Kabe tamam bitti. Şimdi ne yapacağım dedi. İnsanları çağır dedi. Hazreti İsmail dedi ki, Ya Rabbi, burada kimse yok ki, burası boş arazi. Sahra Arapça. Burası sahra dedi. Burada insan yok ki. Ya İsmail, İbrahim sen çağır, biz duyururuz dedi Allah-u Teala. Hazreti İbrahim Kabe'nin üstüne çıktı ve insanları çağırdı. Biz Hala bu zaman olsun. İnşallah da gelecek zamanda da lebbeyk buyur ya Rabbi deyip gidiyoruz. İnsanlar dünyanın her yerinden bu çağrıya lebbeyk diye ses vererek oraya doğru gitmekte ve orada buluşmaktalar inşallah. İnşallah. Evet, biz ezan okuyacağız. Duyuracak olan Allah-u Teala. Efendimiz kulaklarınızı tıkayın dediği için sesi duyuracak olan mesafe, gidecek olan kalp, ne kadar kalbe işleyecekse onu Allah-u Teala işleyecek. Belki sizin okuduğunuz ezanla Türkiye'ye gelen bir gayrimüslim ezanı duyarak kalbine işleyecek ve Müslüman olacak. Çok ezanla Müslüman olanlar var. Evet. Kulak parmağımızı tıkamakla beraber hadis-i şerifi yerine getiriyoruz. Hadis-i şerifi yerine getirmekle de onun sevabını ve ecrini ve kuvvetini Allah artırıyor. Duyuracak olan Allah. İnşallah kalplere duyurulur. Evet, bir ezan ve kametle ilgili bir nüans daha var. Çocuklar doğduğunda sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet getirerek isminin ne olduğunu söylüyoruz. Böylece çocuk ezan ve kametle ve ismini anlatarak kalbine işlenmiş oluyor. Çocuk bunu ilk doğduğu andan itibaren öğrenmiş oluyor. Ezan ve kamet kalbine onu mühürlüyor, işliyor. Duyuran, evet dedik daha önce, duyuran Allah. Bir de Musa kıssasında olduğu gibi Allah Teala Musa'nın annesine diyor ki çocuğunu önce emzir, sonra suya bırak. Sonra ne oluyor? Biliyorsunuz hiçbir kadına Musa emmiyor. Ta ki annesi saraya çağrılıyor. Annesini emince, daha önce annesi emdiği için annesini tanıyor ve onu emiyor. Çünkü annesi onu tescillemişti kendisine ilk defa süt vererek. Böylece Musa annesine kavuşmuş oldu. Biz de Rabbimize kavuşalım inşallah. Allah'a emanet.